Babamı anlatmak istiyorum ve babamdan gerçekten çok korkuyorum. Ondan bunu saklamalıyım.
Allah'ım yerim, benim hakkımda konuşuyorlar darkcurse ailesi yukarıda. Şöyle yukarıya çıkacağım. Bir saniye. Senin, Derin, Dila ne oluyor burada? Benim hakkımda konuşuyorsunuz değil mi? Sizce arkadaşlar Selim ve Derin burada ne diyor? Arkadaşlar şu anda beni benim kanalımızı öptür açın darkcurse ailesi. Bunu yapanın inşallah annesi bu sürümcüdür. Rekor bir yanına düşürün. Hedefimiz on iki bin beni. Bunları arkadaşlar Selin'le, Derin'le, Vider'le inat yapın. Hadi darkcurse ailesi tam da şu anda.
Babacım e, şey. Hayır Engincan, senin hakkında neden konuşalım bir kere. Biz burada Dilay'la birlikte önemli bir konu hakkında konuşuyorduk. Aynen öyle Engincan. Senin hakkında konuşmuyoruz bir kere. Hem biz senden hoşlanmıyoruz, tamam mı? Eskisi gibi değil artık hiçbir şey. Sen bunu anlaman lazım. Kafana sokman lazım.
Demek benden hoşlanmıyorsun he? Öyle mi diyorsun?
Evet Engincan, öyle diyorum. <laughs> Aynı şekilde senin de. Evet Engincan, Derin doğru söylüyor, tamam mı? Biz buraya Dilay için gelmiştik.
Dila için mi geldiniz? Burada ben yani babası veririm. Size ihtiyacı yok bir kere, tamam mı? Anladınız mı? Bana bak, yüzüme doğru bak diyorum sana.
Engincan, onun bize ihtiyacı var bir kere. Onun yanında kalmalıyız. Evet babacığım ya. Onun benim yanımda kalmasını istiyorum.
Bir saniye, bu göbek de ne böyle ya, Allah Allah. <laughs> Sen birazcık kilo mu aldın?
Hayır babacığım, kilo bile almadım ya. Bu, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Evet Engincan, konuşmak istemiyor bir kere. Lütfen şimdi derhal aşağı inersen gerçekten de çok severiz bir kere, tamam mı? Evet Engincan, aynen öyle.
Ne diyorsunuz siz be? Beni kendi elimden aşağı mı yollamaya çalışıyorsunuz? Çabuk gelin benimle birlikte bakalım, Allah Allah. Çabuk gelin. Benim evimden bir önce defolup gidiyorsunuz. Sizleri görmek istemiyorum. Çocuğumun yanında durmayacaksınız.
Engincan bak, durumu yanlış anladın gerçekten de. Onun yanında kalmamız lazım Engincan, anlıyor musun?
Hayır, kalmanız falan gerekmiyor bir kere, anladınız mı? Ben babası yani onun yanında olurum. Siz de giderseniz buradan derhal çok sevinirim yani. Hadi bakalım, bir daha buraya gelmeyin. Gelmeye de cüret etmeyin.
Engincan yanlış yapıyorsun.
Hayır, yanlış falan yapmıyorum bir kere. Hadi bakalım, bir önce buradan gidin. Defolup gidin, görmek istemiyorum sizi ya. Allah'ım yarabbim, şunlara bakın arkadaşlar. Derin senin gelmiş. Yağmur arkadaşlar bir kös yolladım, tamam. Onlara sıkıntı yok da. Bunların ikisi arkadaşlar geldiyse buraya. Bu, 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 bu Diren birazcık da gerçekten çok sıkıcı arkadaşlar. Bu, bu benim birazcık hmm, sinirlerimi bozuyor gerçekten de. Yanında olsam söylemezdim. Ben senin yanında olsam söylemezdim. Kalk kalk kalk. Olamaz darkcurse Alice ya. Papağanım şans sonra sesler çıkartıyor. Dila geldim kızım yanına.
Sakın söyleme. Ah babacığım, ne oldu, nereden geldin?
Bir şey soracağım sana. Sen benden bir şey mi saklamaya çalışıyorsun? Bak kızım, babana her şeyi anlatabilirsin bir kere, tamam mı?
Babacığım bu konu hakkında bir açıklayabilirsin. Çünkü ben biliyorsun on sekiz yaşına girdim değil mi?
Evet, on sekiz yaşına girdin.
Ve babacığım benim sevgilim var.
Sevgilin var.
Evet babacığım, sevgilim var. <laughs> Ben, ben bu konu hakkında sana danışacaktım ama gerçekten birazcık korktum.
Ne konusu hakkında korktun? Gel bakalım şanslı sen benim omzuma şöyle. Söyle bakalım kızım. Babanla her şeyi söyleyebilirsin. Ben sana bir kere kızmam, tamam mı?
Gerçekten babacığım.
Evet gerçekten de. Söyle bakalım bana. Sorun ne?
Babacığım ben galiba hamileyim.
<laughs> Güzel şakaymış. Kameralar nerede peki? Ha, burada mı? Bakalım nereye sakladın? Yoksa burada mı? Bakalım şöyle. Yok ya. Kesin buralara sakladın değil mi? Bakacağım şimdi. Eee burada değil arkadaşlar ya kameralar. Nereye koydun kameraları?
Babacığım şaka yapmıyorum gerçekten de. <laughs> bu, bu, bu konu hakkında sana danışacaktım ama ne, ne bileyim babacığım. Bu, ben birazcık sana söylemeye utandım.
Neden söylemiyor utandın ki? Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Hayır babacığım, olmadı. Dediğim gibi sadece.
Hmm, Öyle diyorsun. Peki senin sevgilin kim bakalım, söyle ismini.
Babacım söylemek istemiyorum.
Neden söylemek istemiyorsun? Babandan saklıyorsun yani.
Hayır babacım ondan değil. Engincan aç şu kapıyı ne olursun diyorum. Evet Engincan aç şu kapıyı. Yani biz senin bir Dilay'la birlikte konuşmamız lazım.
Bak gene geldiler Allah ya, gene geldiler.
Babacım bırak gelsinler, yanımda kalsınlar ne olursun.
Ne olursun mu? Allah'ım yarabbim. Ama senin hakkında ne yapıyorlar yanında?
Babacım benim yanımda duruyorlar. Benim yani moral veriyorlar bana karşı. Yanımda dursunlar, sıkıntı yok.
Öyle diyorsun yani. <laughs> Öyle mi?
Evet babacım.
Tamamdır. O zaman gelmene izin verebilirim.
Aç şu kapıyı hadi ya. Açsana.
Tamam geldim Allah Allah ya, geldim. Bak eğer kızımın kafasına girip onun hakkında düşünceleri değiştirmeye çalışırsanız.
Tamam Engincan, kovuyoruz evden. Aynen öyle biliyoruz tamam. Söylemene on kere gerek yok gerçekten de. Seni rahatsız etmeyeceğiz. Sana söz veriyoruz.
Tamam öyle diyorsunuz. Birazdan da doktora gireceğiz, tamam mı?
Neden gidiyoruz doktora? Evet ya neden?
E çünkü hamileymiş, görmüyor musunuz Allah Allah? Bebek mi bekliyor, ne oluyor bilmiyorum yani ya. Belki de yani ne bileyim, siz beni kandırıyor olabilirsiniz.
Eee bu, bu, bu konu hakkında bir şey bilmiyorum Engincan. Ben de bilmiyorum gerçekten de. <laughs> Biz yukarıya çıksak iyi olacak.
Ya onları buradan duyamıyorum Darkcurse ailesi. Şanslı sen bana iki üç kelime etsen. Hadi canım babanım benim bak. Görüyor musun? Elimde çok güzel mamalardan var. Kalk kalk, ver onları, ver onları. Eğer istiyorsan düzgünce konuşman lazım benimle birlikte. Tamam şimdi bak görüyorsun burada çok güzel yemler var. Tutuyorum seni şimdi, tamam mı? Hiçbir yere gidemezsin. Tamam söyleyeceğim, tamam söyleyeceğim. <laughs> Söyleyeceğim, tamam söyleyeceğim. Senin, senin oğlun Can var ya. N- nasıl C- C- Can mı? Aynen öyle Can. Eee ne olmuş ona? O şu anda dışarıda. D- dışarıda mı? Ne oluyor dışarıda ya? Bilmiyorum ki, bilmiyorum ki. Ya of şanslı ya. Sen de vallahi billahi gerçekten de ne bileyim beni mi kandırıyorsun, ne yapıyorsun? Gel bakalım buraya, al gel, istediğin kadar yemini ye buradan ya vallahi billahi. <laughs> Neyse arkadaşlar şuna bakın, bildiğiniz uçuyor uçuyor, ondan sonra şey yapıyor. Al bütün yemlerini yiyebilirsin burada. Sana bırakıyorum yani. Uçmaya devam et. Hey Dila.
Efendim baba.
Hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Hastaneye gidiyoruz ya demiştim ya.
Ha, tamam babacığım geliyorum.
Tamamdır ben geleyim, hatta seni direkt alayım daha iyi olacak değil mi? Hadi gel bakalım kızım. Sen e, siz buralarda durabilirsiniz, tamam mı? Ayrılmazsanız da sıkıntı olmaz yani benim için. E, biz birazdan döneceğiz.
Ama Engincan bizim de gelmemiz lazım. Aynen öyle bizim de gelmemiz lazım Engincan, değil mi yani derin? Evet Engincan bizim de gelmemiz lazım. Biz de gidiyoruz.
Siz gelmeyin diyorum ya, Allah Allah, anlamıyor musunuz? Tamam neyse arkadaşlar ya, gerçekten de gelebilirler, sıkıntı olmaz benim için yani. Tamam gelin de birlikte peşimden. Doktora geldik Darkcurse sayesi. Bekleyin siz burada, tamam mı? Ben şimdi içeri gireceğim. Ee, bir randevu falan soracağım hatta ya, direkt bir bakalım bir sıra falan var mı diye bakacağım. Tamamdır şöyle açtık kapıyı, kapattık tekrardan. Hey kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Abbas sen burada ne arıyorsun oğlum? Seni gözüm görmek istemiyor gerçekten de. Çabuk buradan defol git bir an önce.
Kardeşim muayene olmaya geldim ya. <laughs> Oğlum ya vallahi billahi.
Kalk kalk. Abbas geldi, Abbas geldi. Şanslı sen ne yapıyorsun dışarıda? Kaçmış vallahi billahi.
Kardeşim git de papağanla vallahi billahi şey oluyor yani gerçekten de ya. Kaçırıyorsun sonra he. Ben bulmak zorunda kalırım. Ben bunu iğne yaptırmaya geldim kardeşim popoma.
<laughs> Yine mi yaptırmaya geldin?
Evet kardeşim. Seni gidermezsin oğlum ya. Sana söylemek istemiyorum da çok, çok korkuyorum oğlum ya.
Evet, e, iğneyi yaptıktan sonra e, gelebilir misiniz acaba Engincan Bey içeriye? Şu anda hastayı muayene ediyorum da.
E, tamam sıkıntı olmaz yani benim için ya. Her neyse. <laughs> Ne kadar süre sonra gelelim?
Engincan Bey e, bir dakika sonra burada olabilirsiniz. Siz kimi getirmişsiniz, kendinizi mi?
Hayır kendim değil ya. Kızımı getirmiştim yani. Bir test yapacağız da ona. Hadi bakalım Abbas, görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
İçeride birazcık sıra varmış ama siz birazcık burada beklemeniz lazım.
Neden Engincan? Ne sırası varmış Allah Allah.
Ya içeride arkadaşım Abbas var da. Şanslı sen gel bakayım Allah Allah ya. <laughs> Siz burada beklemeye devam edin. Ben geleceğim hemen.
Nereye gidiyorsun Engincan? Evet Engincan, nereye gidiyorsun?
Ee, evden almam gereken bir takım eşyalar var. Onları aldıktan sonra tekrardan geleceğim. Ayrıca sakın bak kızım, onlarla birlikte konuşup durma.
Tamam babacım ya, anladım.
Tamamdır kızım. Sen benim akıllı kızımsın bir kere. <laughs> Sen on sekiz, yirmi olsan, otuz olsan, kırk olsan ben dede olacağım vallahi billahi Dark Curse galiba. Gel bakalım şanslı. İçeriye şöyle gir. Ondan sonra şöyle kapıyı kapatırım arkadaşlar. Bir daha dışarıya kaçmaya çalışma vallahi billahi. Seni kafese koyarım şanslı, biliyor musun?
Engincan sonunda gitti vallahi billahi. Aynen öyle, çok güzel şaka yiyor gerçekten de. Şimdi doktora gideceğiz, onunla birlikte konuşacağız. O da bu şakada bize yardım edecek değil mi yani Dila? Evet abiler, aynen öyle gerçekten de. <laughs> Babam bu şakayı yiyor. Arkadaşlar o da çok güzel bir şaka yapıyoruz gerçekten de. Sakın yorumlarda yazmayın o yüzsüz Dark Curse ailesi. Engincan biz geldik. Babacım biz geldik, kapıyı açar mısın? Hastaneden döndük.
Ne oluyor Dark Curse ailesi ya? Olamaz arkadaşlar. Kim geldi?
Biz geldik babacım, kapıyı aç.
Allah'ım yarabbim. Bir saniye Dila. E, Derin, Selin, siz nereden geldiniz? Aa, hastaneye gitmişler sahi, dur. Geldim bir saniye, geldim. Açtım kapıyı, gelin içeriye.
Yeter babacım, sana söylemem gereken bir şey var. İstiyorsan sen bakmak ister misin?
Ben mi bakmak ister miyim? Ne oldu ki? Ne söylemek istiyorsunuz bana? Hmm, gerçekten heyecanlandım biliyor musunuz ya? Evet, bayağı bir heyecanlandım.
Hadi Engincan bak elindeki tabloya. Evet Engincan, elindeki test sonuçlarına baksan gerçekten iyi olacak. Hadi babacım bak.
Tamamdır. Şöyle aldım bakalım arkadaşlar. Bunu nereye koyayım?
Engincan duvarda bakabilirsin yani.
Tamamdır. Duvara bakıyorum arkadaşlar. Astım gözlerimi şöyle kapattım. Ee, bak bakacağım. üç, iki, bir. Bir saniye. Olamaz. Bir, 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 bir saniye. Ben, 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 ben.
Evet Engincan, sen dede oluyorsun. <laughs> Torunların oluyor Engincan. Evet babacım, aynen öyle.
Sen, sen ciddi, ciddi misin?
Evet babacım, gerçekten de hiç olmadığım kadar. Evet Engincan, gerçekten de ciddi.
Ne, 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 ne diyorsun ya? Olamaz arkadaşlar. Şunlara bakın. Çocuğun ismi olursa Engincan koyacaksın.
Hayır babacım, koymayacağım.
Koyacaksın diyorum.
Hayır babacım, koymayacağım. Çünkü bir kız çocuğun olacak.
Kız çocuğum olacak.
Evet babacım, aynen öyle.
Bir, bir, bir saniye. Sen ne diyorsun?
Evet babacım. <laughs> Torunun oluyor, kız torunun.
Oha! Olamaz Dark Curse ailesi. Ben ben sevinçten ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum şu anda. Şanslı gel gidiyoruz buradan. Koşuyoruz. Kalk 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 kalk. Şu şanslı ya, sus vallahi billahi. <laughs> Bu an, yani şu anda gerçekten çok mutluyum biliyor musun? Al bakalım şöyle vuracağım lan sen silah bekler yeri ya.
Hayırlı olsun yazın Darkcurse ailesi. Hepiniz yorumlara kalp atacağım Darkcurse ailesi. Vallahi billahi bak he. Dede olurum galiba.
Ya aslında bu şaka gerçekten çok fazla olmadı mı onun için ya? Dur söylemeyelim, Allah Allah. Hayır söylemeyelim, duyun oluyorsunuz.
Bir şey mi konuşuyorsunuz? Ne oldu? <laughs> İsmin ne olacağını karar mı veriyorsunuz yoksa?
Aslında Engincan isminin ne olduğuna sen karar versen daha iyi olacak değil mi yani arkadaşlar? Evet babacığım, aynen öyle. <laughs> Ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında? Söylesen gerçekten iyi olur gerçekten de Engincan. Bir, bir şey daha soracağız. Biz bu gece evde kalabilir miyiz acaba? Evet ne olursun. Ne olursun kalalım. Babacığım ne olursun kalsınlar.
Hmm, bir düşünmem lazım. Ay.
Engincan ne olursun. Evet Engincan.
Hmm, tamam kalabilirsiniz Allah Allah ya. Her neyse. Ama bak sadece bu gecelik için.
Tamam Engincan merak etme. Bu geceden sonra geleceğiz zaten. Evet Engincan merak etme.
Gerçekten de gitseniz iyi olur yani ya. Bu evden de gerçekten sıkıldım arkadaşlar. Sizler sıkıldınız mı Darkcurse ailesi? Acaba arkadaşlar yeni bir villa falan alsak mı? Yorumlarda yazın ya. Vallahi bak sizin yorumlarınıza göre alacağım arkadaşlar. Yemin ederim bak. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarda yazın yani. Sizlerin dediğinize göre bir villa alalım. Neler olsun arkadaşlar evin içinde? Oyun odası olsun mu? Sonra e, ne bileyim arkadaşlar havuzda olsun mu? Yorumlarda yazın. Hepiniz yorumlarda bildiğiniz gibi kalp atacağım. Sizler de arkadaşlar kanala abone olun, bildirimleri açın, tümünü işaretleyin ve videoları geldiğinde ilk on dakika içinde hemen izleyin arkadaşlar. Bunları yaptığınız sürede süreye katılacaksınız ve ben de arkadaşlar sizlere özel sürprizleri açıklayacağım.